Küçük orta küçük ve küçük orta büyük boyda finale kalan pehlivanlar er meydanındaki yerlerini alınız.
Kasnağa doğru hamlelere bu defa izin vermiyor artık Hüseyin Gümüşalan. Puanlama bölümü bu. Şimdi bir kez daha bacaktan daldı, yakaladı. Hüseyin Gümüşalan zor durumda. Acaba sağlam bir tutuşu var mı? Mehmet Yeşil Yeşil'in kollarını buluşturdu. Hemen dizinin arkasında rakibinin. Uzaklaştırma çabası dikkat çekiyor Hüseyin Gümüşalan'da. Ancak şimdi bir kez daha yüklendi. Ne attı ama ne yüklendi. Tam bir üstünlük yok mu? Hayır diyor karşılaşmanın hakemleri.
İnanılır gibi değil.
Yırttı, kurtardı kendisini.
Vay vay vay.
Ama sakatlık geçiriyor Hüseyin Gümüşalan. Ne sıkı bir tutuştu ama ne pozisyondu. Hüseyin Gümüşalan dizinden sakatlık geçiriyor. Nasıl tuttuysa Mehmet Yeşil Yeşil orada zor durumda bıraktı rakibini.
Çok önemli bir dalıştı. Aslında diz boğumundan yakalamıştı ama Reşit Karabacak ustamızın en ünlü oyunuydu. Tam buttan havalandırdı rakibini. Dünyada birçok rakibini mağlup etti. İşte bakın bu.
İşte harikaydı gerçekten de.
Reşit Karabacak dalışı bu.
Müthiş bir hamleydi ama tam bir üstünlük kuramadı burada. Bastıramadı. Dolayısıyla Mehmet Yeşil Yeşil kazanmaya çok yaklaştı. Benzer hamle yine dikkat çekiyor. Yine attı, bu defa bastırdı, kazanıyor. Bak Mehmet Yeşil Yeşil adını finale yazdırıyor.
Şimdi benim aklıma hep şu geldi. Size o soruyu soracaktım. Bakın, Mehmet Yeşil Yeşil minder güreşinden geldi. O minder güreşinde boylu olduğu için yapabilecek tek hamlesi dalmaydı.
Gençler Avrupa şampiyonu.
Onu da çok büyük bir başarıyla gerçekleştirdi. İki kez daldı. İlk dalmasında çok iyi yakaladı ama o blokajını yapmadığı için bastıramadı ve puan alamadı. Ama ikinci defada gerçekten bloke etti rakibini. Yine aynı tek dalışla rakibini bastırdı. Hüseyin Gümüşalan gibi bir rakibi eledi ve adını finale yazdırdı.
Geçmiş olsun. Hüseyin Gümüşalan'a geçmiş olsun diliyoruz.
Ben
Her şeyini ortaya koydu. Buraya kadardı.
Ama sakatlığı etkilemiş olabilir gerçekten o hemen yakaladıktan sonraki o hamle ve sonrasında da tekrar aynı hamle yapmış olması karşılık hiç veremedi Hüseyin Gümüşalan.
%100 etkiledi. Çünkü insicamı bozuldu.
Mehmet Orhan Okulu ve Mehmet Yeşil Yeşil finali CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 3. ayak Şahinbey Belediyesi'nde yağlı güreşlerinde işte Orhan Okulu'nun rakibi olurken Mehmet Yeşil Yeşil bu hamlesiyle üstünlük kuruyor. Hüseyin Gümüşalan'a.
Ben Mehmet Yeşil Yeşil'i kutluyorum. Gerçekten 37 yaşında ve bence bu yıl gerçekten çok büyük bir grafik yükselmesi.